Ee, EREN ve HIZIR iki İDEF fuarında sergilediğimiz araçlar, e, yeni lansmanını yaptığımız araçlar. E, EREN e, aracımız meskun mahalde, e, yani şehir içindeki e, tehditlere karşı tasarladığımız, emniyet güçlerimizin e, kullanımına sunduğumuz bir aracımız. E, burada yüksek koruma seviyesinin yanında aynı zamanda e, blast dediğimiz mayın korumasına da sahip olan bir aracımız. beş kişilik ama yedi kişilik e, opsiyonumuz da mevcut. E, bu aracımız e, düşük dönüş yarıçapı ve düşük silüetiyle beraber e, şehir içerisindeki kullanımda e, ciddi kolaylık sağlayan, konfor sağlayan bir araç. E, maksimum hızı yüz yirmi yüz otuz kilometreye kadar çıkabiliyor. E, yüzde altmıştan fazla tırmanma kabiliyetine sahip. E, menzili e, oldukça yüksek bir aracımız. HIZIR iki aracımız e, yine İDEF fuarında sergilediğimiz diğer bir aracımız. HIZIR iki aracında e, ciddi koruma seviyesi yüksek olan bir aracımız ve bu araç e, mayın korumasıyla beraber aynı zamanda balistik koruma seviyesi de e, çok yüksek. E, HIZIR birden farkı daha uzun wheelbase'e sahip bir aracın olması ve dolayısıyla içeride taşıdığı personel sayısını on dörde çıkarttık. Ön camının tek parça olmasıyla beraber e, görüş alanında yüksek e, görüş alanı elde ettik. Aynı zamanda stepnenin e, alt kısmı alınmasıyla beraber stabilitesi, aracın stabilitesi, yolda gidiş kabiliyeti çok çok konforlu ve üst düzeye çıkmış oldu. E, araç e, gene merkezi lastik şişirme sistemine e, sahip. Kendi kendine lastikleri şişirip kendi kendine indirebilen bir yeteneğe e, sahip. E, üstünde e, silah kulesi opsiyonumuzla beraber e, emniyet güçlerimizin hizmetine sunduk. Araçlarımız e, İDEF fuarında ilk defa lansmanını Cumhurbaşkanımızın e, açılışıyla beraber gerçekleştirildi. E, aracın her iki aracın da e, tasarımı ve e, üretimi Katmerciler Ar-Ge Merkezi e, bünyesinde gerçekleştiriliyor. E, güçlü e, iki aracımızı askeriyenin ve e, emniyet güçlerimizin hizmetine sunduk. E, hem yurt içi pazarı, e, yurt içindeki emniyet güçlerini e, hedef aldık ama aynı zamanda bu fuarla birlikte e, yurt dışından da çok ciddi anlamda teklifler alıyoruz e, ve bunlar doğrultusunda e, tasarımımızı yönlendirmeye devam ediyoruz.
Furkan, tamamsan röportaj yapabiliriz.